İktidara sesleniyorum. İklim mi bıraktınız ki iklim kanunu konuşalım? Bakın yetmedi size ya. Hava, toprak, su, deniz hepsini yani hamuduyla yutuyorsunuz. Arkadaşlar bakın ispatı burada. Şimdi çok dikkatli bakın. Burası neresi? Dikkatli bakın. Bilene on puan vereceğim. Burası Derince, Körfez kıyısı. Bu yapı ne? Safi Port Limanı arkadaş. Bakın. Şimdi burada bir gariplik görüyor musunuz? Bakın iyi bakın. Burada bir garip bir şey var değil mi? Ya liman liman değil. Maşallah ada olmuş. Ada olmuş ya. Denizi öyle bir işgal etmiş ki dört yüz elli metre işgal etmiş. Kim? Hakan Safi. Safi Holding. Sırtını saraya dayamış patron. İşgal ettikçe ediyor. Kimyasal tanklar, her şey burada genişledikçe genişliyor. otuz dokuz yıllığına kiralamış Hakan Bey. Çok mutlu, çok mütebessim, gülüyor, çok güzel karlar ediyoruz diyor. Hatta diyor üç kat daha büyüteceğim diyor. üç kat. üç kat büyütmek nedir Sayın Vekilim biliyor musunuz? Valla karşı kıyı Gölcük'e varacak. Hakan Bey'in hedefi bu. Karşı kıyı Gölcük'e varacak. üç kat büyütecekmiş. Limanlar Kanunu madde beş var. Diyor ki deniz kıyısına kazık çakamazsın, genişletemezsin ama Hakan Bey Çevre Bakanı Murat Kurum'dan işi bağlamış. Efendim bu yapıya ruhsata tabi değildir diyor. Ama Derince Belediyesi öyle demiyor arkadaşlar. Derince Belediyesi gelmiş burada sekiz tane ruhsatsız yapı tespit etmiş. yüz elli milyon lira ceza kesmiş. Hakan Bey'in sırtı sağlam, işi halletmiş. Ondan sonra yola devam ediyor Hakan Bey. Yürü ya kulum demiş. Bakın arkadaşlar ya ne iklimden bahsediyorsunuz ya? Hakan Bey genişledikçe genişliyor. Sonra bakın bir de şu arkada Derince Liman otoyol projesi yapılmadı. yirmi yıldır Kocaeli'ne yapılmadı. Saniye başı buradan tırlar geçiyor. Binlerce tır Kocaeli'nin içinde. Her gün kazalar oluyor. Neden? Efendim Hakan Bey çok para kazansın diye. Sonra bu Safi Port aynı zamanda İsrail'le anlaşma yapmış. Habire buradan İsrail'e mal gidiyor. En son Marla Bal gemisinin gittiğini ispat etmiştik. Şimdi yeni gemiler gidiyor. Yani Kocaeli'lerin trafik çilesi çekmesi önemli değil. Hakan Bey para kazansın. Filistin'de bebeklerin ölmesi önemli değil. Hakan Safi sırtını saraya dayayarak paralar kazanacak. Durum böyle arkadaşlar. Memleketi bu hale getirdiniz. Bitmedi. Bakın size bir başka bir şey daha göstereceğim. Bu kimin forması? Amedspor değil mi? Amedspor formasının üstünde ne yazıyor? Hebûn yazıyor. Hebûn ne demek Kürt arkadaşlar? Varlık demek. Şimdi Diyarbakır'dan birisi Amedspor formasına Hebûn yazdırmış, Erzurum Dumlu cezaevindeki Mahsum Yüksekbağ'a göndermiş. Mahsum formayı alacak, cezaevi yönetici demiş hayır olmaz. Niye olmaz efendim?
Forma bu, ne var bunda? Yasak ne var demiş. Hayır efendim, teröristçe kelimeler var. Teröristçe kelimeler. Hebûn teröristçe kelimeymiş, vermiyoruz. Ondan sonra gözlem kurulu kararına baktım, diyor teröristçe kelimeler var. Vermiyorlar. Şimdi valla Amedspor umarım gönderir, cezaevi almak zorunda sanırım. Bu ne? Erzurum cezaevinde yine bir başka ne gördüm? Onurlu Yaşam davası, Demirtaş'ın savunması. Bu kitap da giremiyor Erzurum Dumlu cezaevine. Neden biliyor musunuz? Demirtaş kitabında yazmış sevgili Demirtaş. Ya işte Kürt meselesi devletin uygulamalarından dolayı çıkmıştır. Devlet Öcalan'la görüşmelidir falan. Vay efendim, hemen altını çizmişler. Efendim çok teröristçe laflar var. Bu kitap giremez Erzurum'da Dumlu cezaevine demiş. Giremiyor. Ya şu anda siz ne yapıyorsunuz? Nasıl bir süreç var sayın iktidar yetkilileri? Siz ne yapıyorsunuz? Erzurum Dumlu cezaevinde neler oluyor? Bu ne garabettir, açıklamanızı istiyorum. Bakın yine Gaziantep cezaevinden size bir örnek. altı aylık hamile bir kadın bu, biliyor musunuz? Hani kadınların cezaevinde olmaması gerekiyor değil mi? Cezaevi miydi? Bakın son olarak da işte sizin felaketiniz. Şu iki insanı görüyor musunuz? Çok dramatiktir, trajiktir. Birisi Profesör Doktor Haluk Savaş, psikiyatri uzmanı. Eşi doçent doktor Esen Savaş. İkisi de şu anda yaşamıyor, biliyor musunuz? O hal K H K'larınızla ihraç ettiğiniz, zalimce hapislere attığınız iki insan bunlar. Profesör Haluk Savaş hapise attığınızdan sonra kanser oldu, pankreas kanseri. Yurt dışında tedavisi gerekiyordu. Adama pasaport verdirmediniz. Yıllarca uğraştı, zor bela en sonunda biz burada çok baskı yaptık, dile getirdik. Pasaport verildi, zor bela çıktı yurt dışına ve kemoterapisini olabildi. Ardından beş yıl sonra Esen Savaş hayatını kaybetti. beş yıl sonra iki sevgili aynı günde hayatını kaybetti, otuz Haziran'da. Bu iki sevgiliyi